Top direkten döndü. Onur Berber topu aldı. Onur Berber. Hala top Onur'da.
Aferin bak. Onur. Onur kalk. Aferin Onur, aferin devam et. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi. Hadi, hadi bas.
Evet, Cizre Spor'un baskısı sürüyor. Hemen topu kazandı. Topu tekrar rakip takıma kaptırdı. Topu havalandırdı. Topa yetişemedi. Taç atışı Cizre Spor lehine geçti.
Ediko, Ediko. Bedat go, bedat tu jî bike. Tu jî dişnokê.
Denekin. Evet, topun arkasına geçen 24 Erzincanspor oyuncusu. Dakika 87. Cizre Spor'un 1-0 üstünlüğü sürüyor. Hemen serbest vuruşu kullanacak. Dakikalar tükendi.
Osman Çeker. Sadi Sadi Osman Çeker. Derkeve tale bigire.
Evet. Evet, hakem 5 dakika uzatma dakikasını verdi. Evet, dakikalar tükeniyor sevgili futbol severler. Dakika 90. Hemen Vedat Aydın topu aldı. Vedat Aydın topu. Hakem faul atışını verdi. Evet, 24 Erzincanspor oyuncusu 20 numara formayla Sefa hemen topu aldı. Hemen beyaz noktaya doğru. Ceza ceza bir kafa vuruşu savunmadan oyuncusundan tekrar Cizre Spor savunma oyuncusu topu uzaklaştırdı. Rakip takım topu aldı.
Haso.
Hemen savunmanın arkasına.
Haso.
Aykut Eren topu uzaklaştırdı.
Alo, didexin.
Umutcan topu takip ediyor. Çaprazdan topu aldı. Top oyunun içerisinde devam ediyor. Defans oyuncusu topu uzaklaştırdı. Hemen rakip takıma geçti top.
Bas, bas, bas.
Cizre Spor'un baskısı var sevgili futbol severler. Ceza içerisinde Osman Tepe. Osman Tepe topu elinden kaçırdı. İkinci hamlede topa sahip oldu. Cizre Spor'un tecrübeli kalecisi Osman Tepe.
Helal olsun, helal olsun.
Evet, uzatma dakikaların ikinci dakikasına da girdik sevgili futbol severler. Cizre Spor'un 1-0 üstünlüğü sürüyor. Aykut Eren savunmanın arkasına, hiçbir şey yok. Yetişemediler. Offside beklentisi oldu. Hemen defans oyuncuları 24 Erzincan Spor oyuncusu aldı. Sefa topu aldı. Aykut Eren kafayla topu. Doğukan Genç. Doğukan Genç topu aldı. Doğukan Genç aradan bir boşluk. Ceza içerisinde. Ahmet. Vedat Aydın topa yetişemedi. 72 numara formayla Batman doğumlu Vedat Aydın. Cizre Spor'un oyuncusu Vedat Aydın. Omocan topu aldı. Omocan topu aldı tek başına. Omocan bir çalım, çok güzel yerde kaldı. Hakem hiçbir şey yok.
Hadi bide.
Doğukan Genç topu aldı. Doğukan Genç topu aldı, bir çalım. Aradan bir boşluk Aykut. Aykut. Aykut, Doğukan Genç. Doğukan Genç. Ceza içerisinde. Hakem out'u verdi. Kaleci Ahmet. 24 Erzincan Spor oyuncusu kalecisi. Aykut Eren topu aldı. Aykut. Onur Berber. Onur Berber topu aldı tek başına. Onur Berber bir çalım, iki çalım. Topu rakip takıma kaptırdı. Aykut Eren.
Yapma Silo.
Aferin.
Evet sevgili futbol severler. Hakem saatine baktı. Hakem maçı bitirebilir. Cizre Spor 1, 24 Erzincan Spor 0.
Hadi خلاص.
La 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 la.
خلاص kedi.
Ebo.
Hoca peşi kabaca kabaca.
Ceza içerisinde hemen çaprazdan topu aldılar. Beyaz noktaya doğru Osman Tepe topa sahip oldu. Hakem saatine baktı. Hakem her an maçı bitirebilir. Sevgili futbol severler, hakem maçı bitirebilir.
Bas bas bas.
Maç bitti. Abi maç خلاص.
Xelas kede ya xelas.
Bitti.
Hakem maçı bitirdi. Cizre Spor 1.
Buraya. Buraya, buraya. Spor buraya.
İmparator buraya.
Buraya, buraya.